Da geldiğim gibi gidebilirim, aşktan vaz geçebilirim. Minemi çok sevebilirim. Zincir yok ki benim boynumda.
Ellerini kaldır. Söyle şarkını.
Ne söyleyeyim?
Kanatlarım var, uçabilirim dedin de demin şey yaptı, ellerini kaldırdı.
Kanatlarım var, uçabilirim. Anne bu bir şey ama kafadan atılma.
Mine.
Kanatlarım var, ruhumda aşktan vaz geçebilirim. Minemi yiyebilirim, zincir yok ki benim boynumda. Geldiğim gibi gidebilirim, aşktan vaz geçebilirim. Anne şimdi ikinci bölüm. Anlık bir buluşma. Dur. Senle kendi neydi ya? Senlik
Kendine bakabilirim.
yok senle kendi neyse.
Bilmiyor musun sen?
İkinci parama. Şimdi bu kanatlarım var ruhumdanın ikinci paraması. Anlık bir buluşma. Hayat ne ki sonuçta? Yok, hayat ne ki sonuçta? Anlık bir buluşma. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Neydi ya?